Arkadaşlar merhabalar. Hani sürekli söylüyorsunuz ya güzel haber yok mu, güzel haber verelim falan. Esasında ara sıra güzel haberler veriyorum. Oldukça yani güzel haber meydana geldikçe sizlere veriyorum. Ama şunu gördüm, gerçekten de insanlar, takipçiler maalesef güzel haberi pek fazla izlemiyor. Yani bunu açık net şekilde mesela Milli İstihbarat Teşkilatımızın Afrika'daki altın madenlerini koruma hamlesi, orada Türkiye'nin rolü, bununla ilgili gerçekten geçtiğimiz günlerde çok güzel bir analiz yaptım. Yani bugüne kadar verilmeyen bilgileri verdim ama yeterince ilgi göstermediniz. Demek ki size kara haber vermek lazımmış. İşin şakası. Tabii değerli dostlar, Orta Doğu'da çok önemli gelişmeler var. Daha doğrusu ilginç gelişmeler var. Niye bunu söylüyorum? Çünkü Joe Biden durup dur- durduğu yerde bir üç aşamalı barış planı ortaya attı. Ve bu barış planı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne geldi ve Rusya çekimser oy kullandı. Ama bu barış e, ateşkes anlaşması Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndan geçti. Tabii o zaman da söylemiştim. Ya İsrail buna ne kadar uyacak? Yani İsrail bugüne kadar hangi Birleşmiş Milletler kararlarına uymuş? Çünkü dünyayı taktığı falan yok. O yüzden bugün gelinen noktada da şöyle bir ilginç durum ortaya çıktı. Değerli dostlar, bakın tam da İsrail işte Hamas anlaşma gibi bir durum ortada iken, bir konu üzerinde ateşkes yapması durumunda iken araya e, İran'ın aparatları, yani İran'ın e, vekilleri devreye girdi. Özellikle Hizbullah İsrail'e karşı çok ciddi bir saldırı başlattı. Bakın bu çok önemsiyorum bunu. Çok önemli çünkü iki açıdan bakabiliriz. Şimdi diyorlar ki İran tiyatro oynuyor, Hizbullah tiyatro oynuyor. Tamam, eyvallah, bunları gördük. Yani tarih boyunca gördük. Ama İran bir şey deniyor. Bakın Hizbullah bir şey deniyor. Ve ayrıca Rusya'nın da o üç aşamalı ateşkes planını Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde oylanmasında çekimser kalması, ardından Hizbullah'ın saldırılarının artırılması ne anlama geliyor? Şimdi biraz da size soralım. Altına yorum olarak yazabilirsiniz. Özellikle de <clears throat> Türkiye'de ya İran'ın ya da Hizbullah'ın yaptığı her şeyi tiyatro olarak görenler. Ama burada bir tiyatro var. Onu da söyleyeyim. O tiyatroyu anlatacağım. İran ne yapmaya çalışıyor? Vekil savaşçıları üzerinden İsrail'e karşı neden tarihinin en büyük saldırılarından birisini başlattı? Bakın İsrail çok ciddi yangınlarla şu anda uğraşıyor. Gerçekten de büyük savaşa doğru adım adım gidiyor. Yani İsrail'e yüz roket çok önemli. Hizbullah yüz roket atmış ve otuz drone'la çok ciddi yangınlar. dokuz askeri bölgede hasar var. Yani oraları hedef almış ve bir takım otobüsler, evler vesaire filan yangınlardan büyük etkilenmiş ve hala şunun etkilerini görüyor. Yani bu yangınların söndürülmesiyle uğraşıyor İsrail ve ciddi anlamda kırmızı alarm verdi. Özellikle ordunun bir kesimi bu yangınları söndürmekle meşgul. Onlarla ilgili e, görevlendirilmiş. Burada tabii İsrail'in de çok önemli bir hamlesi var. O da şu: Mancınık dediğimiz, yani eskiden tarihte kullanılan karşı tarafa efendim işte e, e, bomba atma vesaire filan, bunu kullanarak e, Hizbullah'a karşı Lübnan'da Lübnan'da ne yapıyor? Yangınlar çıkarıyor. Yani ne demiştik değerli dostlar? Hibrit savaşı anlamayan devletler ayakta kalamayacak. Artık top, tüfek, uçak yerine başka türler kullanılacak. Bakın e, ne demiştik? Hibrit savaşın içerisinde orman yangınları çok büyük bir yer kaplıyor. Bunu anlata anlata dilimizde tüy bitmedi ama bazıları hala anlamıyor. Mesela her yaz orman yangınları olur. Yunanistan'da, Türkiye'de, başka ülkelerde. Bakın bu bir hibrit savaş türüdür. Vekiller kullanılır. Bizdekileri P K K yakar efendim ama onun arkasında birileri vardır. İşte sıradan insanlar yakar. Gördük iki bin yirmi bir yangınlarında gördük. Yakaladılar. O orman yangınlarını çıkaran bir kişiyi yakaladılar. Ne dedi? Ailemle kavga ettim. Kafam bozuldu. Gittim yaktım. Ama yaktığı yerlere bakıyorsunuz. Ya koskoca büyük alanları yakıyorlar. O yüzden bu hibrit savaş türünü anlamamız lazım. Hizbullah ne yapıyor? Hizbullah'ın artık İran'la olan bağlantısını bilmeyen yok. Husilerin İran'la olan bağlantısını bilmeyen yok. Şimdi Haşdi Şabi'nin İran'la ilgili bağlantılarını bilmeyen yok. Peki İran ne yapıyor bölgede? Bölgede şunu yapıyor. Şimdi şu hakkını teslim etmek lazım. Evet, İsrail'le tarih boyunca kaçak güreşmiştir. İsrail'le tarih boyunca tiyatro oynamıştır. Fakat İran Orta Doğu'daki boşluğu çok iyi değerlendiriyor. O yüzden diyorum ki akıllı olmak lazım. Yani İran Orta Doğu'da Şii hilali dediği ya da Orta Doğu'da etkisini artırma konusunda çok sistemli çalışıyor. Bunu da görmek lazım. Şunun için diyorum değerli dostlar, bu Gazze'deki katliamlar yedi Ekim saldırısından sonra başlayan katliamlar devam etti, et, edecek. Yani uzun sürede edecek gibi gözüküyor. Çünkü ateşkese de artık İsrail'in uymayacağını söylemiştim. İsrail bu anlaşmaya, üç aşamalı ateşkes anlaşmasına uyduğu takdirde uyacağız filan dedi ama şimdi Hamas da geri adım atıyor. Niye? Çünkü Rusya çekimser oy kullandı. İran büyük saldırı başlattı İsrail'e karşı orman yangınlarıyla birlikte ve dolayısıyla burada sanki İran ve Rusya devreye girerek Hamas'a devam dedi. Bana öyle geliyor. Şimdi İran anlatıyordum. İran şu, şunu gördü. Orta Doğu'da Sünni İslam geleneği ya da Sünni devletler İsrail'e karşı hareket etmekten korkuyor kardeşim. Bunu ben de defalarca söyledim. Yani İslam İşbirliği Teşkilatı. Gerçi şimdi burada alınamıyor, bir karar alınamıyor. Dolayısıyla İsrail bu e, Sünni devletlerin alamadığı, yapamadığını, yapamadığı hamleyi yapıyor. Niye? E çünkü herkes İslam dünyasındaki vatandaşlar, İslam coğrafyasında yaşayan insanlar devletlerinin, liderlerinin oraya bir müdahale etmesini istiyor, bekliyor. E bunu yapamadığı için İran buradan nemalanmak istercesine bakın Hizbullah'ı devreye sokarak, Husileri devreye sokarak, Haşdi Şabi'yi devreye sokarak ki çünkü e, Golan Tepelerinde de aynı yangınlar çıkarmaya başladılar. Tarihin en büyük saldırılarından orman yangınlarını çıkarıyorlar şu anda. İran ba- İran'a bağlı, İran destekli e, e, şeyler, işte milisler. Şimdi İran bunu kullanarak İslam dünyasına şu mesajı vermek istiyor. Bakın o kadar İslam ülkesi var. Efendim herkes bir şeyler söylüyor ama eyleme geçen yok. Biz eylem yapıyoruz. Yapıyor mu? Yapıyor. Şimdi Hizbullah gerçekten de İsrail'i orada ciddi anlamda oyalıyor. Ama bunun altında bir oyun var. Onu söyleyeyim. Oyun da şu. Şimdi Rusya da istemiyor. Bakın Rusya her ne kadar Filistin'in yanında duruyormuş gibi gözükse de bu savaşın, daha doğrusu bu katliamın bitmesini asla istemiyor. Niye? E çünkü eğer orada o savaş biterse, o katliam biterse dünyanın gözü oradan ayrılıp nereye bakacak? Ukrayna-Rusya savaşına bakacak. Yani bütün okların kendisine gelmemesini istiyor. O yüzden de bakın o yüzden de e, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde çekimser kalıyor. Oysa daha önce işte e, bir tanesinde evet kullandı vesaire. Çelişkili davranışlar yapıyor. İran'la birlikte hareket ettiği ortada. Yani Orta Doğu'daki bu kaos kargaşanın devam etmesi aynı zamanda hem İran'ın işine geliyor hem de Rusya'nın işine geliyor. Rusya'nın işine neden geldiğini söyledim. İran'ın da işine geliyor. İran'ın neden işine geliyor? Bir, İslam, Sünni İslam geleneğinin Gazze'ye dönük hamle ya da fiili bir hamlesi olmadığı için bunu kullanarak İsrail'e karşı tek başına saldırı yapan, İsrail'e karşı tek başına mücadele veren devlet rolü üstlenmiş oluyor. Onu aynı zamanda da işte geçtiğimiz günlerde İbrahim Reisi'nin, yani Cumhurbaşkanı'nın e, uçağın şeyinde, helikopterinde düşüp ölmesi, helikopterinin düşmesi, bunu unutturmak istiyor. Burada Acem politikası çok ön planda. E kardeşim, e siz de buna izin vermeyin. Ben de diyorum ki evet, İran tiyatro mu oynuyor kardeşim? Oynuyor. E izin verme kardeşim. Sen yap. Yani ne demek istiyorum? Oraya tek devlet müdahale edemez. İsrail güçten anlar kardeşim. Artık kınamaydı, yakmaydı, efendim işte politikaydı. Bunları geçiniz. Adam hiçbir birisine aldırış etmiyor. Ya Birleşmiş Milletler kararını yırtıp üyelerin yüzüne fırlatıyor. Birleşmiş Milletler karar, e, karar alıyor, hiçbirisine uymuyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi karar alıyor, hiçbirisine uymuyor. Seni mi dinleyecek? Peki niye yapıyor bunu? Çünkü biliyor ki İslam dünyasından buraya müdahale edecek bir cesaret yok. Nasıl olsun ki? Şimdi Rusya'da da enteresan gelişmeler var. Onu da söyleyeyim. Putin çok önemli bir çıkış yaptı. Dedi ki, dedi ki bakın son dönemdeyiz. Tehlikenin son dönemindeyiz. Yani adım adım bir savaşa gittiğini Putin de biliyor. Çünkü NATO savaşa hazırlanıyor. Size ne demiştim? Amerika ile Ukrayna arasında bir on yıllık güvenlik anlaşması imzalanacak. İmzalanmak isteniyor. Niye yaptılar?
Çünkü Donald Trump göreve gelirse onun önünü kesmek için yaptılar. Donald Trump ne demişti? Ben gelirsem savaşı bitireceğim demişti. Bakın bunu engellemek için on yıllık A B D ile e, Ukrayna arasında bir savunma işbirliği anlaşması imzalandı. Yani Donald Trump'ın da burada önü kesildi. E, dolayısıyla burada savaş daha da hızlanacak. Temmuz demiştim, e, Ağustos demiştim. Bu e, dönemde Ukrayna-Rusya savaşını daha da hızlandıracaklar ve öyle gözüküyor ki Avrupa'nın, Amerika'nın e, Rusya'ya karşı kullanması için Ukrayna'ya verdiği silahlar etkili olmaya başladı. Yani daha doğrusu Rusya'nın içerisinde bazılarının kullanılmasına izin verilmişti ya, onlar etkili olmuştu ki Rus saldırıları şu anda Harkiv bölgesine yapılan Rus saldırılarında gerileme var. Bunu uzmanlar söylüyor. Şimdi Orta Doğu'ya dönecek olursak adım adım büyük savaşa doğru gidiyor. Bunu eveleyip gevelemenin bir anlamı yok. İran kendisi yapmıyor. Bakın o hani füze atmıştı vesaire filan, karşılıklı bir tiyatro deyin. Efendim ne derseniz deyin adına bir şey olup bırakmıştı. Ama şimdi Husiler Kızıldeniz'e saldırıyor. Kızıldeniz'deki gemilere saldırıyor. Diğer taraftan Haşdi Şabi Suriye'de, devrim muhafızları Suriye'de Golan Tepelerine saldırıyor. İşte Lübnan'da Hizbullah ne yapıyor? Yangınlar çıkarıyor. Lübnan'dan attığı efendim roketlerle, dronlarla İsrail'de yangınlar çıkarıyor. Şimdi bu savaşın, bu barışın olmasını istemiyor. İran'ın işine gelmiyor. İran'ın da işine gelmiyor. Niye? Çünkü o savaş biterse, Gazze'deki katliam falan biterse gözlerin İran'a çevrileceği de tahmin ediliyor. Niye? E çünkü İsrail ondan uğraşacak. Efendim birbirleriyle didişecek. Dolayısıyla vekillerini kullanarak Orta Doğu'da büyük bir savaşın planları da yapılıyor olabilir. Çünkü İsrail aynı zamanda onun da işine geliyor. O da bütün bunları bahane ederek, gerekçe göstererek Lübnan'a <coughs> çok affedersiniz, Lübnan'a saldırmayı düşünüyor. Bütün amacı Lübnan'ı işgal etmek, Suriye'yi işgal etmek. Dolayısıyla bu cephelerde, büyük cephelerde savaşarak, üç cephede savaşarak Büyük İsrail projesinin önünü açmak istiyor. Bunun için de bir gerekçe olması gerekiyor. İran bunu üretiyor. Rusya da kendilerine kendi bu gözler kendisine çevrilmemesi için bu savaşın uzamasını istiyor. Kimse ikili oynamasın. Orta Doğu'da adım adım yani daha büyük savaşlara doğru gidiyor ki buradan Hamas'ın tavrından anlıyoruz ki Rusya'dan ve İran'dan gerekli desteği almış gibi gözüküyor. Ama destek gerçekten destek mi verirler yoksa ortada mı bırakırlar? İşte yedi Ekim'den sonra biz bunları gördük. Herkes kendi çıkarlarını gözetiyor, görüşüyor. O yüzden de önümüzdeki günlere çok dikkatli bakmak lazım. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.